Okuyamayacağım. E, platformda ilginç şeyler olmaya devam ediyor. Ben de sizler gibi şaşkınlıkla takip ediyorum. Yani ne oluyor ne bittiğini ben de tam anlam veremedim. Ama hani ee, bu esnada da en azından bir birbirimizden haberdar olalım. Bir hafta geçti üzerinden. Ee, yayın açmadık. Bir tepki yaptık belki. Ee, ama sonuçta bir yerde de bu bizim işimiz. Yani elbet buraya geri döneceğiz veya herhangi bir platforma. O yüzden en azından böyle bir biraz muhabbet edelim diye ben bir yayın açmak istedim ya. İçim içimi böyle rahat hissetmedim. O yüzden sizle tekrar görüşmek istedim. Bir de çok fazla hani mesajlarda, D M'lerden, işte yorumlardan falan böyle şey yapıyorduk. Platform değiş platform değişikliği yapan arkadaşların açıklamalarını tabii ki takip ettim ben de. Yani herkes için hayırlısı olsun abi. Ee, herkesin kendi kararı. Ee, bence yani duruşu olan bir hareket. Ee, toplu alınmış bir hareket değil. Yani şimdi bana diyorlar mesela siz geçecek misiniz? Bir kere siz diye bir şey yok aslına bakarsan. Yani onu bir netleyelim. Şöyle siz diye bir şey yok. Ee, bana da çok soru geliyor mesela. Eminim ki Kemal, Ferit'e, Şükrü'ye daha fazla gidiyordur bu sorulardan. İşte B B L olarak ne yapacaksınız falan gibisinden. Arkadaşlar B B L bünyesinde olup da farklı platformlarda yayın yapan insanlar var zaten. Bizim arkadaşlarımız var yani bu e, bünyenin altında. O yüzden buradaki e, olay birazcık daha hadi hep beraber buraya geçelim veya hadi hep beraber buraya geçelim değil. Herkes kendi istediğini yapmakta özgür. E, ben bugün bu platformu bırak, bırakıyorum dediğim zaman kimse bana nereye gidiyorsun, yani arkadaşça sorabilir ama hayır bırakamazsın noktasında sormaz veya işte bunu yapmaz veya işte ben başkasına yapamam. O yüzden ben kendim e, kararlarımla ilerliyorum bir noktada. E, onun haricinde şimdilik şu an için platform bırakmayı veya platformu değiştirmeyi e, çok gündemimde değil. Tabii ki düşünüldü. E, düşündük. Ben kendi adıma da düşündüm. Ama birazcık daha ben e, sakin kalıp daha ne yapılabilir düşünüyorum aslında. Başka platformlardan tabii ki teklifler geliyor. E, geçen arkadaşlar da umuyorum ki gittikleri yerlerde e, umdukları şekilde bulurlar gittikleri yerleri. Tabii ki burada şimdi son haftalarda durumlar harbiden e, can sıkıcı.
Can sıkıcı e, ve işte yapılan para aklama bilmem ne olaylar çok başka yerlere gitti. E, hala daha işte sonuca varılmadı ama olay yargıda. Sonuçta yargıda. Biz de bunun için elimizden geleni yaptık aslına bakarsanız. Burada şöyle bir ince bir çizgi var. Yani gerçekten bazı insanların üstüne gidip fişini çekmek veya onlara işte aforoz etmek bu çok kolay. Ee, ama arka planında gerçekten birisinin günahını almak veya buzan altında bırakmak da çok zor kararlar. Ee, bu konularda da birazcık duygusal, ne kadar duygusallığımızı geri planda tutsak da e, geçtiğimiz haftayı merak edenler için ben kısaca bir özet geçeyim. Hani ne yaptık veya işte neyle uğraştık da hem yayın açmadık hem de ne yaptığımızı merak edenler için. E, için. Biz abi toplandık. Bu konunun e, zaten gerçekten davacısı olacağımızı söylemiştik zaten. İçimizdeki, en azından içimizdekileri e, adına ne yapabiliriz konuştuk. E, şunu da ben buraya da yayın açmışken tekrar hatırlatayım. Batuhan'la alakalı kararımızı söylemiştik. Bununla alakalı salak salak yorumlar da geldi bazı arkadaşlardan. E, ne olursa olsun ben e, buradaki community'yi daha temiz tutabilmek için böyle bir karar verdim. Bazı şüpheler, şüpheler olduğu için bu şüphelere yer bırakmak istemedim. Tabii ki arkadaşımın başka diğer süreçlerinde veya işte siktir git diyemezsin sonuçta arkadaşın. Ee, sadece üzülürsün yani böyle bir durumda. Aynı şekilde Mete'de de aynı problemler, yani aynı soru işaretlerini Mete'de de gördüğüm için ya da gördüğümüz için diyeyim. Aynı şekilde community'den onun da ee, uzaklaştırmak durumunda kaldım. Ben burada şunu söyleyebilirim sadece. Aslında temiz Twitch, e, evet temiz Twitch ama herkes kendi ekibindekileri, kendi içindeki insanları arkasında durmak yerine, tabii ki arkasında durulur. Sonuçta arkadaşın veya işte çok sevdiğin bir adamdır. Tabii ki arkasında durulur ama bu iş zaten yargıya gitti. Yargı tarafında artık veya Twitch tarafında nasıl bir aksiyon alınır bilinmiyor. Ben e, şeyin e, durumların aksine Twitch'in illaki bir yaptırım olacağını düşünüyorum. Ama şöyle de düşünüyorum aynı zamanda. Biz bile e, bazı yayıncı arkadaşlar da dahil olmak üzere e, kendi içimizde gerçekten yapıp yapmayanları ayıklamaya çalışırken bu kadar süre geçti. Kaldı ki iki yüz elli üç tane yayıncıdan bahsediyor Twitch platformunda. Yani Twitch'in bunlara random ban atması da mümkün değil belki. Güzel bir incelemeye alması gerekiyor. Ben buradan illaki bir sonuç çıkacağını düşünüyorum kendi adıma. Yani bir yaptırımı veya bir şey olacaktır eminim ki. Ee, biz zaten B B L olarak da e, B B L'in de de aynı işlemi gerçekleştirdik. Sonuçta baktık gerçekten kolay şeyler değil. Bir haftamız bu şekilde geçti aslında. Aslına bakarsan iki haftamızdı. Bu süre e, iki haftamızdı. İki haftamızı aldı. Ya şöyle e, değer görmekle alakalı tabii ki insan farklı şeyler bekliyor. Burada e, sürecin ben bu şekilde kalacağını düşünmüyorum en azından. Ben buna inanmak istiyorum yani. Yoksa hani zaten şöyle bir şey var. En azından burada kalan, hala emeğiyle para kazanan, çabalayan ve illegale bulaşmamış yayıncılarını kaybetmemek adına bir açıklama veya bir aksiyon alacağını düşünüyorum. Şimdi şöyle bir noktaya da gelmesin olay. İşte geçenler geçti, kalanlar hala buna izin veriyor veya işte buna okeyler gibi de düşünülmesin. Tabii ki ee, burada kalmaya devam eden arkadaşlar da, diğer yayıncı arkadaşlar da ee, bunun karşısında duracaklardır yani eminim ki. Herkes kendi içindeki insanları bir şekilde temizleyecektir veya işte yanlışa yanlış diyebileceklerdir diye düşünüyorum. Nasıl düşünmeyelim Çağrı? Ya bunu düşünecek bir şey yok abi. Sonuçta bak size şöyle bir şey söyleyeyim. Bana da geldi abi. Bak e, şöyle söyleyeyim. Nimo T V'den bana teklif geldi. Ve e, bu teklif geldiğinde bu olaylar da daha henüz çıkmamıştı aslında. Teklifi çok rahat düşünebilecek kadar zamanım da vardı yani. Ve e, teklife olumlu veya olumsuz herhangi bir şey de demedim. Bir şey de söylemedim yani teklife okey demedim. Hayır da demedim aslında. Nimo T V'den geldi. Ben e, giden çoğu arkadaşın Nimo T V'ye gideceğini düşünüyorum. Çünkü böyle bir e, durum yok var ortada. Bana geldiyse bu teklif herkese gitti yani bir yerde. E, bu olay da biraz üstüne sebep sebebiyet verebilirdi mesela. Ama işte e, YouTube veya Nimo aslında buradaki seçenekler gibi duruyor. Bu konuyla alakalı da olay zaten yargıya gitti abi. Ee, az çok hem duyuyoruz hem görüyoruz. İfadeler alınmaya başlandı. Umuyorum ki en kısa zamanda bu çıkar. Twitch'in reklamı evet televizyonlarda e, yani anneannelere kadar gitti, dedelere kadar gitti. Herkes bir şekilde Twitch'i öğrendi belki şu anda ama işte çok iyi bir imaj da öğrenmedi veya çok şey öğrenmedi. Ee, soru işaretleriyle kaldı. Beni tanıyan ama Twitch piyasasını bilmeyen akrabalarım bile ya olaylar böyleymiş, işte şöyle olmuş, böyle olmuş. Bu izlenim güzel bir izlenim değil. Bu yüzden belki e, aslında günün sonunda Twitch yine kendi P R'ına zarar verdi yani benim düşüncem. Ama bakalım.
Bakalım yani. İfade verenler ortaya çıkaran, çıkaranlar, yapanlar değil. Yok abi, ee, yapanlardan ifade verdiklerini de gördüğüm de var yani. Yapıp da ifade vermeye gidenler de var. Ya sonuçta abi işin, biz bu işin e, bir yerde hani şeyi de değiliz yani. Yargısı olamıyoruz ne yazık ki, anladın mı? Senin veya izleyicinin işte aa bu gitsin, bu kalsın, şu gitsin, bunu karar vermesi çok zor değil. İlk etapta kolay gibi geldi. Şey çok kolay değil, çok kolay gibi gözüküyor aslında ilk etapta. Ama sonrasında hem birebir oturup konuştuğun zaman veya işte datalara baktığın zaman azıcık bir acaba gerçek mi lan şüphesi olduğu zaman bile hareket etmek çok zor, zor hareket ediliyor yani. O yüzden hani geçen arkadaşların yolu açık olsun tabii ki. Ee, burada ben e, biraz daha şey düşünüyorum. Yani biraz daha şöyle düşünüyorum. Ben burada bir şekilde doğdum aslında. Twitch'te yayın yaparak bir yerlere geldim. Ee, o yüzden birazcık daha handle'layabileceğimi düşünüyorum. Çünkü benim üçüncü senem. Bazı arkadaşlar belki yıllarını verdiler. Evet, haklılar da yani her türlü davada. Ama ben buranın sonuna kadar ee, görüp ona göre karar vermek istiyorum yani. Bu arada benim sözleşmem yok burayla. İstediğim zaman çekip gidebilirim. Veya işte istediğim kararı alabilirim yani. O açıdan hala referans geliri, geliri e, devam ediyor aslına bakarsan. Ve sonrasında performans yani. O şekilde. Kardeşim benim ne karar verirsen ver, her zaman arkandayız ya, aynen. Ya kaynatma iki dakika amına koyayım ya Kemal. Lan ben sözleşmem var diye biti bıraktıydım. Şafak. Sözleşmem yok Şafak. Niye, nereden öyle bir yanılgıya kapıldın amına koyayım ya? Benim sözleşmem yok. Normal performansımla e, kazandığım gelirim, aboneliklerim vesairem, onun referansını alıyorum. Yani T L'ye geçildikten sonra. Zaten artık o, öyle bir şeffaflaşıldı ki her, her konuda. Datalar liklendikten sonra. Eskiden bunları konuşmak belki yasaktı ama bu saatten sonra yasak olacağını zannetmiyorum. E, zaten hepiniz her şeyi biliyorsunuz. Bir izleyici olarak Twitch'in bütün işleyişini, hangi yayıncının ne kadar kazandığını, nasıl bir anlaşma içerisinde olduğunu, hangi sözleşmelerin ne, kimlerle nasıl yapıldığını herkes iyi biliyor yani aslında bakarsan. Zaten yani. Ha, bilin, çok da kötü bir şey değil. Askere gitmedim lan, nereden çıktı? Çavuş Kemal <laughs> sen sen sus. Gizli diye bir şey kalmadı aynen. Ya şimdi Kemal çıkıp ben platform değiştiriyorum dese Ben ve Ferit git, gitmeyebiliriz yani. Veya işte ben desem onlar gelmeyebilir. İlla toplu hareket edilecek diye bir şey yok yani bence bu noktada. Herkes kendi kararı ve fikri var, aklı var, mantığı var. Ee, bazı insanlar bazı şeyleri handle'layabileceğini düşünüyorsa geçebilir. Veya kalabilir de yani. Çok asıl mevzu başka platforma geçmek tabii ki Twitch'e olan bir duruştur. Ee, ama ben zannetmiyorum abi. Sonuçta burada olan her şey başka yerlerde de var. Önemli olan gerçekten bir şeylere dur diyebilmek veya işte önüne geçebilmek. Bu da çok zor aslında bakarsan. Şimdi datalar leaklendi. Bu böyle bir platformun ömrü hayatı boyunca bir defa olabilecek bir şey. İnsan istiyor ki gerçekten emin olmak istiyor. Bundan sonra herkesin emeğinin karşılığını alabileceğinden veya işte bu sürecin karşılığında ee, sonucun da e, herkes kendi hakkıyla illegal olmadan emeğinin karşılığını alacak şekilde. Çünkü öyle bir platform istersin yani, anladın mı?